Çölyak hastalığı genetik olarak yatkın olan bireylerde arpa, buğday, çavdar ve yulaf içerisinde bulunan gluten isimli maddenin ince bağırsaklarda meydana getirdiği tahribat ile karakterize kronik bir hastalıktır. Çölyak hastalığının görülme sıklığı toplumlar arasında değişiklik göstermekle beraber ülkemizde yapılan çalışmalarda ortalama %1 civarındadır. Çölyak hastalığı her yaşta görülebilir. Adeta 7'den 77'ye kadar her yaşta görüldüğünü müşahede etmekteyiz. Özellikle 76 yaşında çölyak tanısı koyduğumuz hastalarımız dahi olmuştur. Çölyak hastalığının belirtileri en karakteristik belirtileri ishal, kilo kaybı, glutenli besinlerden sonra şişkinlik, karın ağrısı, kramp tarzı belirtiler olabilir. Ancak şunu unutmamak lazım ki çölyak hastalarının büyük bir çoğunluğunda herhangi bir semptom görülmeyebilir veya görülen semptomlar yani şikayetler çok belirsiz olabilir. Çölyak hastalığının tanısı şüphelendiğimiz kişilerde kan tahlili, endoskopik inceleme ve mide çıkışındaki 12 parmak bağırsağından alınan biyopsilerle patolojik olarak konulabilmektedir. Çölyak hastalığı kalıtsal bir hastalık mıdır? Buna iki türlü cevap verilebilir. Birincisi evet, kalıtsal bir hastalıktır. Çünkü belli gen bölgelerini taşıyan bireylerde çölyak hastalığı görülmektedir. Bu gen bölgelerini taşımayan bireylerde hemen hemen çölyak hastalığının görülme olasılığı yoktur. İkinci cevap ise hayır, çölyak hastalığı bir kalıtsal hastalık değildir. Bunu da şöyle izah edebiliriz. Bu gen bölgelerini taşıyan kişilerin 35 ila 40 kişiden sadece bir tanesinde çölyak hastalığı gelişebiliyor. O zaman bu gen pozitiflikleri çölyak hastalığının gelişmesinde tek başına etkili değildir. Bu nedenle tamamen genetik bir hastalıktır diyemeyiz. Genetik yatkınlık zemininde glutene maruziyet sonrası gelişen bir hastalıktır. Tedavide gluten içeren besinlerin öğünden çıkarılması önemlidir. Gluten içeren besinleri tekrarlayacak olursak arpa, buğday, çavdar ve yulaf içerisinde gluten vardır. Tamamen bunların öğünden, soframızdan çıkarılması esasına dayanır. Herkese glutensiz diyet önerilebilir mi? Kesinlikle hayır. Çünkü çölyak hastalığının görülme sıklığı az önce de ifade ettiğimiz gibi yaklaşık %1 civarındadır. Geride kalan %99'luk bir kısma ise glutensiz diyet önermek malnütrisyona ve başka sorunlara neden olacağından önerilmemektedir.
Kimler çölyak açısından taranmalıdır? Birinci derece yakınlarında çölyak hastalığı olan bireyler, tip 1 diyabet dediğimiz insüline bağımlı diyabeti olanlar, Addison hastalığı, Hashimoto tiroidi dediğimiz bir takım otoimmün hastalıklara sahip olan bireylerde çölyak taraması yapılmalıdır. Ayrıca tipik semptomları yani şikayetleri olan kişilerde de çölyak açısından tarama yapılmalıdır. Özellikle çocukluk yaş döneminde büyüme gelişime geriliği olanlarda, gluten içeren besinler alındıktan sonra huzursuzluk görülen, kusma, ishal, karın ağrısı görülen kişilerde, yine erişkinlerde sebebi izah edilemeyen demir eksikliği anemisinde, vitamin eksikliklerinde, onun dışında sebebi izah edilemeyen şişkinlik, gaz problemlerinde veya kilo kaybı, ishal olan erişkinlerde de çölyak açısından tarama yapılmalıdır. Çölyak hastalığında anne sütünün önemine değinecek olursak, özellikle bebeklik yaş döneminde ilk 6 ay içerisinde anne sütü alan çocukların ilerleyen dönemlerde almayanlara göre çölyak açısından daha az riske sahip olduğu bildirilmiştir.